Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Ters Maske versus Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar sunucuyu bıraktım, sonrasında bir geldim ki ne göreyim. Bakın arkadaşlar, böyle etrafta dolaşan buz makineleri var. Bunların ne iş yaptığı belli değil. Ben bir tanesine vurdum. Bakın vuruyorsunuz, tamam mı? Bak bak vuruyorsunuz, size tek atıyor. on kalp atıyor arkadaşlar. Bu derece güçlü bir şey. Ben yukarıda niye spawn oldum bilmiyorum ama köyün etrafında her tarafta spawn olmuşlar. Ya bir şey diyeceğim kardeşim, gider misin? Dur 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 bekle, ben zırhımı bir alayım, sana gününü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar zırhımızı bir alalım diyeceğim de e, bu zırh birazcık sıkıntı çıkartabilir. Hemen yedek zırhlarımızdan birkaç tanesini alalım diyeceğim. Benim yedek zırhım da kalmamış. Zırh borcu olan bir arkadaşımız vardı. O da yok arkadaşlar. O da göndermemiş zırhları. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Lan çıkma oraya, ne işin var senin? Gel bir tane vurayım. Allah patladı. Vallahi patladı arkadaşlar. Videomuza like, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben bunları ok atınca patlıyormuş. Siz var ya ayva yediniz ki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunlar her tarafta. Bunlar ne olmuş? Vallahi var ya ok atınca patlamaları on numara olmuş. Arkadaşlar şöyle göstereyim size, bakın bakın. Bakın şimdi vuruyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şey olmuyor. Ama ok atıyorsunuz. Boom! Hadi bakalım. İşte bu kadar arkadaşlar. Çok korkulacak bir yanı yokmuş. Hemen hızlı bir şekilde ben bunları bir öldüreyim. Bunların nereden geldiğini bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz Blaze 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 diye etrafta dolaşan yaratıklar var. Bu yaratıklar arkadaşlar artık başımızın belası oldu. Bir şekilde bunları köyden def etmek lazım ya. Baksana köyün etrafına falan yerleştiler. Her tarafı buza çeviriyorlar. Allah, suya girdim. Şimdi tekrardan bir patlatayım. Patlamaları on numara, gerçekten süpermiş. Ki burada da bir tane var. Hemen arkadaşlar bunu da bir öldürelim. Şimdi bu üst taraftaki şeyleri sormuşsunuz arkadaşlar. Bunlar sunucuların beyni. Yani sunucuda spawn olmasını istemedim. Şeyleri oraya ekledim. Onlar direkt ölüyor. Çünkü bazıları çok sıkıntılı. Yani öldüremeyeceğim kadar güçlü yaratıklar var. Ben şunları bir patlatırsam on numara olur. Gelin bakalım arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Çok güzel, çok güzel ama buradaki yollar inşallah düzelir. Düzelmezse hepsini bana yaptırırlar. O yüzden arkadaşlar köyün etrafında dolaşırken öldüreyim. Köyün içine girmesinler. Köyün içini düzenlerim ama köyün dışını düzenlemem, o da beni ilgilendirmiyor. Patlamalar on numara olmuş. Baksanıza şunlara. Peki mesela kılıçla bana tek atabilecekler mi? Bu zırha tek atabilecekler mi diyecektim. Arkadaşlar bu ne güçlü bir şeymiş. Bir şey diyeceğim. Şu anda bir dakika, elmas zırhlı birisine tek atıyor. Şimdi ben bu zırhı giysem, bir dakika zırhımı giyeceğim de kırılmaz inşallah. Ya lütfen kırılmasın. Eğer kırılırsa çok üzülürüm. Buradaki zırhımı giyersem bana tek atabilecekler mi? Bunlar niye bu kadar çok güçlü anlamış değilim. Bak bak bak, köyün etrafında dolaşıyor. Tarlalara falan girme, dur gel buraya, gel gel gel. Gel bakalım, gel bakalım. Mesela bana bir tane vursa. Evet arkadaşlar ya ne oldu? Tek atamıyorsun ama bayağı fazla şekilde zırhımı parçalayabilir. Şimdi şöyle tutuyorum. Sadece tamam buraya kadar. Vur bakalım bir tane daha. Tamam bir tane vur be. Bakalım. Ayakkabım kırılacak. <laughs> Evet arkadaşlar birazcık birazcık güçlüler. Zırhım güçlü. Bana tek atamıyorlar. Köyün içine doğru ilerlemişler. Ben bunları öldürmüştüm. Bunlar tekrardan mı spawn oldu? Ne oldu bunlara ya? Gel bakalım sen de buraya. Tamam öldüremedim. <laughs> Vallahi öldüremedim. Gel gel sen de öl. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle iyicene gelmeye başladı. Biliyorsunuz ben aşağıdaki zombileri öldürmüştüm. O kapılı olanı öldüremedik. Kapılı olan da acaba o şekilde mi ölüyor diyeceğim de.
Şuraya bakın. Her tarafı mahvetmişler. Bak kapılı olan da var burada. Ya bunlar nereden geliyor ya? Bak bak. Şunların tiplere bak ya. Gel bakalım sen. He orası karanlık ya. O yüzden. Demek ki o yüzden geliyorlar. Tamam gel gel. Ne oldu? Kapıyı sökmüş ya. Evin kapısını sökmüş. Ben bunu tek atışta vurursam bu videoya like atıyorsunuz. İzleyin. Hop of ya. Olmadı arkadaşlar. Vallahi vuramadık. Neyse şuradan hemen. Bir dakika, öldü mü? Öldü. Nasıl öldü bu ya? Değişik. Vallahi değişik. Nasıl öldüğünü ben de bilmiyorum. Altın tavuklayan yumurta. Altın tavuklayan yumurta dedim. Orayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Bakmadığımız yerler varsa hemen oralara bakalım. Bir tane Steve Golem öldürmüşler ve bunlar tekrardan geldi. Evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunları ben öldürdükçe bunlar nasıl gelebiliyor ya? Mesela ben bunun yanına ok atarsam patlayacak mı diyeceğim de her tarafı mahvettiler. Durun bakalım, durun bakalım. Bunları hemen bir hızlı bir şekilde öldürelim. Okla öldürelim. Bak bak geliyorlar. Tamam. Nasıl patlamadı baksanıza. Aha, yanına atınca demek ki patlamıyormuş. Arkadaşlar ben acıktım. Dur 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 dur. Elim ayağıma dolaştı. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar e, köyün içine gelmesinler. Bir tur daha öldürelim. Bir tur daha öldürelim. Şöyle gel bakalım buraya. Seni de öldürdüm. Burada bayağı fazla şekilde tekrardan çıkmış. Ben bunları öldüreyim. Bak bak her tarafı mahvetmişler. Çiçekleri falan da yok ediyorlar. Ekosistem düşmanı bunlar valla. Baksanıza. Hop üç yüz altmış bak bak üç yüz altmış hop dur olmadı. Hop hadi bakalım. Evet üç yüz altmış olmadı ama olsun. Arkadaşlar ben bunları öldüreyim. Tekrardan bir kere daha köyün etrafına bakacağım. Burada da tekrardan çıkmış. Nereden geldikleri bilinmeyen agresif enteresan şeyler. Böyle gruplar halinde dolaşıyorlar. Valla şunlara baksanıza. <laughs> Okla öldürmem çok güzel olmuş. Yoksa var ya hayatta bak ağacın dibinde spawn olmuş. Kılıçla öldürmek çok zor arkadaşlar. Bakın bir tanesini deneyeceğim. Bakın bakın. Vuruyorum bak. iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kılıçla vurdum anca öldü. Aa buralara baksana. Niye bu kadar çok çıkıyorsunuz be? Yeter artık, gelmeyin ya. Başıma bela oldu şunlara bak. Tamam bu da öldü. Tamam burada bir tane daha var. Bak bak arka tarafta bir tane daha çıkmış. Sen gel bakalım buraya. Öldürdüm mü? Öldürdüm. Sen de öl bakalım. Tamam bunu da öldürdüm. Başka var mı? Buralarda var. Arkadaşlar bunlar gittikçe çoğalıyor. Acaba buzlarda mı spawn oluyorlar? Bilmiyorum ama bak buzda birazcık daha mı hızlı hareket ediyorlar? <laughs> Emin değilim. Bir, bir deneyeceğim bir dakika. Gel bakalım. Gel bakalım. Buzda daha mı hızlı hareket ediyorlar? Yo aynı aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. Okla öldürmem daha güzel. Değişmediği için arkadaşlar sıkıntı yok. Buzda daha da hızlı bir şekilde hareket etseydi birazcık değişik olabilir diyeceğim. Hala gelmeye devam ediyor. Yeter kardeşim, gelmeyin artık be. Bak artık var ya harbiden sizle uğraşmaktan sıkıldım. Gelmeyin artık. Yani uğraştırmayın beni. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidin. Artık Antarktika'da mı yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Bak atmaktan artık sıkıldım. Okum kırılacak. Ben bunu var ya ejderha için saklamıştım ama bak hala burada çıkmaya devam etmiş. Ben daha yeni sizi öldürmedim mi? Bak hala <laughs> ağlayacağım. Ya tamam şu an çok kararlıyım. Çok sinirlendim. Hepsini öldüreceğim. <laughs> Hadi bakalım. Vuramıyorum. <laughs> Çok sinir. Aa vuramadım. Harbiden vuramadım. Tamam sen de öl. Tamam. Ölmedi. Hile. <laughs> Va, bu da hile olabilir mi? Düşünsene game mode girmiş. Hile oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları da öldüreyim ben. Sonrasında köylü <laughs> köylülere sorayım bakalım dertleri neymiş. Nereden gelmişler? Nasıl şey yapmışlar? Köyde istem dışı her şey gelişiyor yani. Bak mesela önceden dükkan açıldığında ne güzel. Bizim hiçbir şekilde canavarlarla uğraşmamız gerekli değildi. Çıkmıyorlardı. Bir anda çıkmaya başladılar arkadaşlar. Baksanıza ben bunları bir, bir dakika önce öldürdüm. Hatta bir dakika değil beş dakika önce öldürdüm bunları. Tekrardan çıkmışlar. Burayı buzdağına çevirmişler. Şunların yaptığı hareketlere bak. Bak yine orada çıkmışlar. Aa Her taraftalar bak, aşağıda çıkmış. Bir de burada çıkıyor, bak şuna bak. Tamam bu da öldü. İyi ki okumuz var var ya, yoksa ben bunları yarım saati bir saate öldüremezdim. Bak burada da çıkmış. Utanmasa madenin içinde çıkacak. Vallahi var ya madenin içinde çıkacaklar da. Arkadaşlar bizim burada bir tane tarlamız vardı. İyi ki o tarlayı kaldırmışız. Şu an tarladan eser kalmamıştı. Şuradakini de öldürebilirim. Ben bunu vururum. Bak şimdi. Şöyle çekiyorsunuz. Galiba Orhan abiye gitti. <laughs> O vallahi Orhan abiye gitmiş olabilir. Ölme, <laughs> tamam bunu da öldürdük. Bak şu tepenin etrafında tekrardan çıkmış. Ben bu tepenin etrafına bakmamış mıydım? Bakmıştım. Ben niye yürüyemiyorum? Acıkmışım. Arkadaşlar bu buzları da bir şekilde düzeltirler herhalde ya. Ben çok fazla uğraşmak istemiyorum. Bu da patlasın. Şimdi bu tepedekine de bakalım. Tepede de çıkmış. Baksanıza şunlara. Gel bakalım sen de öl. Umarım bitmişsinizdir. Bakalım etrafa bakıyoruz. Şu anda şu ileride de var. Tamam bu sol tarafta da var bir tane. Fark ettiyseniz daha demin attığımda patlamadı. Değişik. Enteresan. Vallahi galiba bitti. Bitti mi? Hadi be bitmiş olsun ne olur ya. Arkadaşlar galiba kurtulduk. Köyün içine bakalım. Köyün içinde var mı? Köyün içinde galiba yok. Evet köy birazcık hasar gördü. Ben bunları düzeltirim arkadaşlar. Köyün içi olduğu için çok fazla sıkıntı olmaz. Şimdi ilk önce Orhan abinin yanına doğru gidelim. Bakalım dertleri neymiş. Orhan abi biliyor muymuş? Orhan abi kalk kalk. Köy buz döndü ya.
Kardeşim köy buz döndü ne ya? Allah Allah, o canavarların nereden geldiğini biliyor musun?
Eee nereden bileyim ya?
Kardeşim ben de bilmiyorum. Allah Allah, ben de sana sordum.
Arkadaşlar bunlar hiçbir şey bilmiyor. Etrafta hala varsa öldüreceğim. Yok, hepsini temizledim.
İyi temizlemişken şu buzları da temizlesene ya. Hepsi sana kaldı ha. Hepsi senin yüzünden geliyor ya başımıza böyle şeyler. Artık bundan sonra köy komitesi diyor ki başımıza taş düşse bu adam yap.
Evet olabilir arkadaşlar. Harbiden olabilir. Tamam kolay gelsin o zaman.
Ulan bir şeyler alsana bak, Furkan'dan herkes her şeyi aldı. Ben para alamıyorum. Cidden param kalmadı ya gerçekten.
Dur bakayım ne satıyorsun? Allah az daha silah çekiyordum. Vallahi az daha silah çekiyorduk. Bakalım arkadaşlar ne satıyormuş. Evet bunları aldım ya bir önceki bölüm.
Fiyatları yükseltirim diğerkini almazsan ha.
Bak tehdit ettiği şeye bak. <laughs> Neyse arkadaşlar gidelim buradan. Şimdi bizim çok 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 bilgili olan Şaban abimizin yanına doğru bakalım. Şaban abimiz gerçekten bak hala Allah seni kahretmesin. <gasps> Ödüm koptu. Ödüm koptu. Yemin ederim ödüm koptu. Seni pislik bücür. <laughs> Vallahi var ya bak bir anda geldi korktum ya. <laughs> Ya neyse neyse neyse. Allah'tan var ya dayanıklıyız korkuya. Evet. <laughs> Çok dayanıklısın abi gerçekten. Yemin ederim aklım çıktı. Bir anda karşıma geldi ya. Şaban abi. Evet Şaban abi senin de, de aynı sorunlar varmış. Şunları bir öldüreyim geleceğim sana. Geleceğim sana. Hemen arkadaşlar şu canavarı bir öldüreyim. Bir şey diyeceğim. Benim az daha zırhım kırılıyordu. Ben şu çöpleri oraya buraya atsam nasıl olur? Şu zırhı çıkartayım kırılmasın. Tekrardan yapmak istemiyorum.
Ne geldi lan yine?
Şaban abi köyün başı dertte. Bilirsen sen bilirsin. Bu canavarlar nereden geliyor ya?
Kardeşim bunlar var ya, bunlar canavar canavar. Bak o küçükleri daha demin sana saldıran var ya, bir tane makine yapmış kocaman dev. Böyle etrafta yavaş yavaş elinde sopayla amcaoğlu savar var ya, onun gibi bir şeyle dolaşıyor. Bak harbi diyorum, onlarla karşılaşma harbi seni bir çok temiz döverler ha.
Ben diyorum nereden geliyor? Buraya temiz dövecekler. Bak buraya da bir tane canavar saklamış. Bak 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 bak. Ne haber lan?
Kardeşim onu elleme vallahi var ya çok tehlikeli. Onu oraya sakladım, köyü koruyor.
Köyü mü koruyor? E bence seni koruyor ama sen onu oraya sakladın diye geliyor olmasınlar.
Eee Yok ya, ne alaka?
Bence o yüzden bence bunu salalım.
Ne bırak vallahi var ya köy komitesine söylerim attırır seni ha, yeter.
Bunlar da var ya bir komite kurmuş arkadaşlar. Beni attırmaya çalışıyorlar. Şimdi bakın bir sonraki bölümde ben köyde ordu kurayım. Steve Golem ordusu. Bundan sonra artık orduyla dolaşacağım. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Bunların hepsine bir de elmas zırh. Aynen elmas zırh arkadaşlar. Elmas zırhı sonrasında yapalım. İlk önce gidiyoruz, ne yapıyoruz? Buradaki yerleri <laughs> temizliyoruz. Sonrasında arkadaşlar Steve Golem ordusu oluşturuyoruz. Ben tekrardan köyün etrafında bir dolaşayım. Buralarda vesaire kaldıysa evet burada da tekrardan çıkmış. Aa patladı. Kendiliğinden mi patlıyor bunlar yoksa nasıl oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar değişik, enteresan. Vallahi çok değişik. Bak bak tilkiye bak. Sen benim tavuklarımı mı yersin? Öl bakalım. <laughs> Oo harbiden vurdum arkadaşlar. Köyün içine de bakalım. Sonrasında arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakın bak burada. Burada yine bunlar gelmiş. Bak bak bak. Bir şey diyeceğim. Golemler çok güçsüz kalıyor ya. Bize sağlam bir golem lazım. Yine çıkmışlar. Harbiden yine çıkmışlar. Gidin bakalım abicim. Buralarda da var. Kadir abinin oraya gitmişler valla. Dur öldür şunları. Kadir abi. Vallahi kusura bakma ya.
Ya şu dükkanın haline bak, hep senin yüzünden, nasıl bir insansın ya, hep başımıza ne geliyorsa senin yüzünden geliyor ha. Aynen aynen onun yüzünden.
Ya sen ne diyorsun ya? Medlin misin nesin arkadaşlar? Bunlar yine bana sarmaya başladı. Kadir abinin dükkanı gitti. Ya benim bir suçum yok. Tekrar tekrar çıkmaya devam ediyorlar. Bakın ben etrafa bakıyorum. Baktıkça daha da fazla şekilde çıkıyor. Çok değişik ya. Ben buradaki buzları kırmaya başlayayım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bak yine burada çıkmış. Gel bakalım sen buraya. Öldü mü? Öldü. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.